Buyur abi.
Bana çok koyma anne.
Olur mu yavrum, bir şey yediğin yok.
Yeter, çok oldu.
Şebnem. Şebnem, ver kızım tabağını.
Hadi bakalım. Şu peçeteni bir düzeltelim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Al bakalım kaşığı. Heh.
Beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Kimin ki bu?
Benim. Yusuf'tur.
Şş, aman abi belli etme.
Hı hı. Alo canım. İyiyim, sen? Hepsi iyiler.
Selam söyle.
Selamları var. Hiç. Yemek yiyoruz. Onlar da burada. Yemek yiyoruz. Bir dakika. Sesini duyayım diyor.
Ne diyeceğim?
Konuş konuş.
Alo. Abicim. Ne olsun işte. İyiyiz. Halil de iyi. Yok, gelemiyoruz. Halil'in işleri yoğun. Balayını erteledik biraz. İlk fırsatta geleceğiz inşallah. Öpüyorum abicim. Dur, veriyorum Lale.
Alo. Neredesin sen? Ha, evde misin?
Ağlıyor musun?
Yok.
Ağladın gördüm, niye?
Abisiyle konuştu ya. Abisi uzakta, onu özlemiş.
Ben de annemi özledim.
Hadi, hadi ye yemeğini yavrum sen. Hadi.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Hemşire hanım. Benim bir telefon etmem lazım. Kızımı arayacağım. Lütfen.
Yasak biliyorsunuz.
Biliyorum ama onu çok merak ediyorum. Lütfen. Yalnız o şimdi. Yabancı bir yerde. İlk defa benden ayrı kalacak. Lütfen yardım edin.
Üzgünüm, yapamam.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Anlarsınız o zaman. Lütfen. Bir sesini duymama izin verin. Bir duyup kapatayım. İyi olduğumu bilsin lütfen. Allah aşkına yardım edin ne olur. Numara ceketimin cebinde. Kağıtta yazıyor.
Menekşe mi?
Hayır, arkasındaki numara. Halil.
Hadi oynama, ye bakayım. Ye. Hadi.
Kim?
Gizli numara. Alo.
Alo. Ben Emine. Alo.
Efendim.
Şebnem'in bir sesini duyabilir miyim?
Halil ne oluyor? Kim o?
Şebnem. Al. Annen arıyor.
<gasps> Anneciğim.
Yavrum. Canım kızım, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim çocuğum. Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum Menekşe ablamlarla.
İyi. İyi yavrum.
Lale abla bana ruj sürdü ama çıktı şimdi.
Şebnem. Yaramazlık yapma. Üzme onları, olur mu?
Tamam. Ne zaman alacaksın beni?
İyileşince.
Çabuk iyileş.
Tamam yavrum. Şimdi kapatmak zorundayım.
Ya konuşalım.
Kapatmam lazım yavrum. Hadi öpüyorum seni.
Kapatma. Anne, anne.
Ver bakayım.
Aa, kapanmış.
Sakin olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hayda. Aa. Ağlama ama. Ağlama gel. Konuştun işte annenle ya. İyiymiş. Aa, ağlama ama ya.
Utanmaz karı. Bir de telefon ediyor.
Hasan.
Ne var ya ne var Hasan Hasan. Başka derdimiz yok, domuzun çocuğuna eğiliyoruz.
Hadi gel biz televizyon açalım seninle. İster misin? He? İster misin he? <laughs> Tamam.
Bizim odayı hazırladım size. Daha rahat edersiniz.
Rahatsız olmasaydınız.
Olur mu oğlum? Ne rahatsızlığı. Yerimiz bol Allah'a şükür.
Ben Menekşe'yle yatacağım.
He, bu da tamam.
Babam gelip götürmez beni, değil mi?
Ben doydum, afiyet olsun.
Bırak bırak. Ben toplarım sofrayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.